Şöyle bir soruyla başlayalım mı? Hasılatı düşüyor, kasasındaki nakit resmen eriyor ama aynı şirket tam da aynı anda varlıklarını bir buçuk milyar T L nasıl arttırabilir?
Evet, ilginç bir tablo gerçekten.
Bugün Europen Endüstri'nin yani EUREN'in iki bin yirmi beş ilk yarı finansallarındaki bu e, çarpıcı durumu senin için mercek altına alıyoruz. Rakamların arkasındaki hikayeyi, o kritik noktayı bulacağız.
Aynen öyle.
Şimdi ilk bakışta veriler biraz şey, kafa karıştırıcı, hatta belki endişe verici duruyor.
Doğru, ilk rakamlar yanıltabilir.
iki bin yirmi beşin ilk altı ayında hasılat geçen yıla göre yüzde yedi düşmüş. Yani üç milyar yüz milyondan iki milyar sekiz yüz doksan milyon T L'ye gerilemiş.
Evet, bir düşüş var hasılatta.
Daha da dikkat çekici olan şirketin nakit ve benzeri varlıkları yılbaşında beş yüz otuz milyon T L imiş, otuz Haziran'da bir bakıyoruz sadece yetmiş sekiz milyon T L kalmış.
Çok ciddi bir düşüş nakitte, evet.
Ama tam burada bir ilginçlik daha var. Hasılat düşerken ilk altı aylık net kar artmış. yedi yüz on milyon T L'den sekiz yüz kırk iki milyon T L'ye çıkmış. Ne oluyor burada? Yani bir alarm durumu mu var yoksa resmin tamamı başka bir şey mi söylüyor bize?
Kesinlikle resmin tamamına bakmak lazım dediğin gibi bu ilk veriler yanıltıcı olabilir. Bence bu bir kriz değil, e, aksine dev bir yeniden doğuşun finansal ayak izleri gibi duruyor adeta.
Yeniden doğuş mu? Nasıl yani?
Şöyle ki aynı dönemde şirketin toplam varlıkları on bir milyar dört yüz milyon T L'den on üç milyar T L'ye fırlamış. Yani yaklaşık bir milyar altı yüz milyon T L'lik bir artış var.
Nakit bu kadar azalırken varlıklar nasıl bu kadar artıyor?
İşte bunun çok net bir sebebi var.
Nedir o sebep?
Bu büyük sıçramanın anahtarı ne?
Anahtar, tamamlanan devasa bir yatırım. Aslında bütün hikaye burada düğümleniyor.
Hangi yatırım bu? Kütahya'da yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beşte üretime başlayan bir fabrika var. otuz Haziran itibarıyla şirkete maliyeti yaklaşık altmış iki milyon dolar.
altmış iki milyon dolar, evet.
Ve yıllık doksan sekiz bin ton kapasiteli yeni bir güneş enerjisi panel camı fabrikası bu. İşte bu fabrikanın tamamlanıp bilançoya, yani maddi duran varlıklara eklenmesiyle varlıklar bu kadar arttı.
Anladım. Maddi duran varlıklar, yani şirketin sahip olduğu kalıcı değerler, fabrika, makine gibi.
Aynen öyle ve güneş enerjisi gibi hızla büyüyen, oldukça stratejik bir pazara yapılan bir yatırım bu. Şirketin gelecekteki ana gelir kapılarından biri olması hedefleniyor olabilir.
Anladım. Yani durumu şuna benzetebilir miyiz? Eski traktörünü satıp o an cebinde belki hiç parası kalmasa da gelecekteki hasılat potansiyelini katlayacak dev gibi bir biçer döveri borçla alan bir çiftçi gibi.
Çok güzel benzetme, evet.
O an parası yok ama ilerideki üretim kapasitesi, potansiyeli tavan yapmış durumda. Yani kısa vadeli nakit durumu yanıltıcı olabiliyor. Önemli olan yaratılan o yeni kapasite ve gelecek potansiyeli.
Kesinlikle. Odaklanılması gereken yer orası.
Peki bu altmış iki milyon dolarlık dev yatırımın finansmanı nasıl sağlandı? Akla hemen şu soru geliyor tabii. Bu yatırım için kullanılan borç şirketi boğar mı? Yani borçluluk ne durumda?
İşte burası da hikayenin diğer kritik parçası. Elbette bu büyüklükte bir yatırım borçlanmayı da beraberinde getiriyor. Finansal borçlarda bir artış görüyoruz raporlarda.
Hı hı.
Ancak burada önemli olan borcun yapısı ve geri ödeme koşulları. Raporlar bize bu konuda önemli bir detay veriyor.
Neymiş o detay? Merak ettim şimdi.
Bu yatırım için Haziran iki bin yirmi üçte Kalkınma ve Yatırım Bankası'ndan bir kredi kullanılmış.
Kalkınma Bankası'ndan.
Evet, bu kredinin Merkez Bankası kaynaklı olması da önemli bir detay olabilir. Genellikle stratejik, öncelikli sektörlere yönelik bir destek anlamına geliyor bu tür krediler.
Anladım. Tutarı ne kadar? Koşulları nasıl?
Tutarı beş yüz milyon T L. Vadesi toplam on yıl ki bu oldukça uzun bir vade ve en önemlisi ilk iki yıl geri ödemesiz.
Oo, iki yıl geri ödemesiz. Bu çok iyi.
Evet, faiz oranı da kullanıldığı dönem koşullarına göre yani Haziran iki bin yirmi üç için oldukça uygun sayılabilecek bir seviyede, yüzde yirmi beş nokta beş.
Yani o iki yıl geri ödemesiz dönem şirkete yeni fabrikanın tam kapasiteye ulaşıp ciddi gelir üretmeye başlaması için kritik bir zaman tanıyor aslında.
Aynen öyle. Borcun yönetilebilirliği açısından önemli bir tampon sağlıyor bu durum.
Peki o zaman yatırımcı neye odaklanmalı şimdi?
Dolayısıyla senin için, yani bu şirketi takip eden veya yatırımcısı olan biri için şu an odaklanılması gereken tek bir kilit nokta var. Bu yeni fabrikanın performansı.
Hangi fabrika? Kütahya'daki mi?
Evet, Kütahya'daki Güneş Enerjisi Panel Camı Fabrikası. dört Ağustos iki bin yirmi beş itibarıyla yüzde yüz kapasiteye ulaştığı belirtilmişti. İşte bu fabrikanın yaratacağı satış hacmi ve karlılık performansı.
Gelecek çeyrek raporlarında göreceğiz bunu.
Aynen, gelecek çeyrek raporlarında bu fabrikanın ciroya ve kâra yapacağı katkı hem yatırımın ne kadar başarılı olduğunu hem de borcun sürdürülebilirliğini gösterecek en önemli gösterge olacak. İlk altı ayda kârın artmış olması da belki bu beklentiyi destekleyen bir ön sinyal sayılabilir, kim bilir.
Yani rakamlar bize aslında cesur bir yatırım ve köklü bir dönüşüm hikayesi anlatıyor. Europen Endüstri geleceğini güneş enerjisi camı gibi potansiyeli yüksek stratejik bir alana yaptığı bu dev yatırımda şekillendiriyor gibi görünüyor.
Evet, görünüşe göre öyle bir strateji var.
Ancak asıl test şimdi başlıyor, değil mi?
Bu yeni ve büyük kapasite, kağıt üzerindeki o potansiyeli gerçeğe, yani beklenen ciroya ve karlılığa dönüştürebilecek mi? Özellikle küresel ve yerel piyasa koşulları, artan rekabet bu iddialı süreci nasıl etkileyecek acaba?
Kesinlikle. Önümüzdeki çeyreklerde yeni fabrikanın satış rakamlarını, özellikle ihracat potansiyelini ve tabii ki brüt kar marjlarını yakından izlemek bu soruların cevabı için kritik olacak. Yatırımın geri dönüş hızı ve şirketin genel finansal sağlığı doğrudan bu verilere bağlı olacak.
Detaylı yasal uyarı her zamanki gibi açıklama kısmındadır. Peki bu analizi faydalı buldun mu? Senin için başka hangi konuları veya şirketleri bu şekilde mercek altına alalım? Görüşlerini bizimle paylaşmanı bekliyoruz.